Bak şunu açacağım Nurhan.
He. Şu, aa.
<laughs>
Aa, makine de buraya gel.
Sen tut tut ha. Tamam.
Dur. Buradan bir şey çıkmaz değil mi? Abo bu ne?
İşte denizin içerisindesin Nurhan.
Ha, tut, tut, tut demiri tut.
Aa. Ha?
Tut demiri, demiri tut önündeki.
Baksana sağına bak, soluna bak, arkana bak.
Okay, Rookie, this is a recon dive. I've got intel from my guy Connor that there was a lot of offshore
Tut demiri.
Görüyor musun balıkları falan Nurhan?
salvage from the Hornet.
<laughs>
Lots of surface debris. This dive should
Bu havada uçan ne?
O deniz cihazı, denizaltı cihazı yani.
Şu. Bu üstlere çökmez.
No one's been exactly authorized to run salvage operations in these waters, so we
Ay.
Balık balık.
gotta act fast.
Aşağı bak, aşağıda bakabiliyorsun.
Ayağını sallasana denize. Salla salla.
Rookie, I'm sending you down with the recovery drones. They'll grab anything that isn't nailed down. I just need you eyes on to assess if there's anything of value once we hit bottom. Unknown waters down there, but we'll be with you every step of the way.
Bunlar ne?
Hey, J J, can I get a systems check?
Tut kız tut demiri.
Roger that. All systems A-OK, Cal. Establishing link to Salver suit in three, two, one. Showtime. Scopes are live and on screen.
Şimdi deniz altına doğru gidiyorsun Nurhan bak. Denizin he, dibine doğru gideceğim bak.
Ben mi? Ben gitmeseydim iyiydi.
<laughs>
Aa!
Ne oldu?
Gidiyoruz. Bu sallanıyor. Gidiyoruz.
İniyorsun işte aşağı doğru.
İniyorum.
He.
Stay sharp.
Hmm, bir şey çıkmayacak demeyin işte.
Yok.
Ya, gidiyorum ben.
Anything interesting to your con unit.
İniyorsun ya sallanıyor Nurhan ondan yani.
Oy. Vay anam vay. Abo balıklara bak.
On movement on the scopes.
Elle elle.
You're in for a good show.
Ay.
Çok güzel ama değil mi?
Evet.
The scopes are lighting up.
Bir şey çıkmayacak değil mi korkunç?
Something down here.
Ya denizde ne olabilir Nurhan?
Tamam.
Hayret bir şey bu da ya.
Tamam.
One tight descent. But hey, you got J J on the
Habire iniyoruz.
He.
winch and he's the best in the business.
Etrafı ince. İşte deniz altında inmek şeysi yani.
We're getting multiple pings on the scopes.
Ay.
Bak balıklar malıklar görüyor musun Nurhan? Bak sağdan geliyor balıklar. O şey yapıyor da.
Grup grup balıklar geziyor. İnşallah yemesinler seni.
Gerçekten mi? Yok.
<laughs>
Bunlar nasıl bir balık? Böyle bir balık var mı ya?
Var canım, kalkan balığı diyorlar zaten.
Ay! Elliyorsunuz mu? Siz mi elliyorsunuz? Siz elliyorsunuz.
Balıklar dokunuyordur Nurhan.
Daha bitti.
Hı?
Bitti. İndik komple aşağıya.
Yok iniyorum daha Nurhan.
Allah yo taşları görüyorum aşağıda.
Hayır canım.
Ha, kaldır kafanı, nasıl bir balık tepende yüzüyor. Oo.
Ay! Abla!
<laughs>
Yok yok bitti enişte.
Yok daha iniyorsun Nurhan.
Taşlara baksana.
Lots more debris. Something big definitely went down here, and it looks recent too.
Nurhan biraz sandalyenin gerisine gel.
Where the hell is this time?
Düşeceğim vallahi sandalyeden.
He?
Hı? Gel geri. Heh.
Whoa, the seismometer's just lit up for a moment, so
Baksana derinliği, daha iniyorsun aşağıya. Aşağıya bak.
Evet, küçük azıcık bir yer var.
down there.
Baksana, olur mu canım?
Buradan ya? Buradan iner mi aşağıya? Abo kuyu gibi bir yer la bura. Aha karanlığa gidiyor. Ay! Karanlığa. <clears throat> Bu duman nasıl bir duman, tıkadı beni. Vallahi tıkandım.
Watch the cables and don't swing the cage around.
Ay! Gidiyorum. Karanlık.
You got that?
Şimdi <clears throat> denize
Steady on that winch.
Oo.
This isn't anything risky, but
Güzel manzara bitti. Heh, hadi aha, ha elektrikler de gitti. Heh, nereye gidiyoruz?
we're getting some comms interference.
bak şimdi Nurhan, gelenlere bak bak.
Ne geliyor?
Down.
Kız yok bak, şunu görüyor musun bak.
He görüyorum.
Deniz fenerleri geliyor.
You got it, boss.
Bak bak bak.
Slow it down.
Göremiyor musun deniz feneri? Karşında işte.
Görüyorum görüyorum aha.
<laughs> Bu nasıl duman diye içime tıkandı.
Ana.
İniyor musun aşağı Nurhan?
İniyorum iniyorum.
Vay vay vay. Sana diyorum ne güzel şeyler işte bak. Görüyor musun?
Şuradan içeriye mi gireceğim ben?
Sen dur bakalım, daha daha kapı açılacak senin.
Ya.
Tabii canım. Daha gidiyorsun aşağı doğru.
Rookie, hello? Okay, comms link reestablished. Thought we lost you for good down there, Rookie.
Bak deniz şey batık bir tane gemi var Nurhan.
We have you back online.
Onun, ona doğru gideceğim ben.
Monitors show we're nearly
Şimdi.
Aha gidiyorum ben.
through, Cal. Any minute we'll be clear of the cave.
J J, can you get the cage lights back?
Ha, ışıkları açtın Nurhan.
He. Açtım.
Aferin sana. Dön dön bu tarafa bak ya. Sen normal ha bu tarafa bak.
What the?
Bak bak görüyor musun denizi?
Where in the hell did that come from?
Bak bak. Şey gemiyi görüyor musun? Bak gemi orada bak.
Gördüm.
It's not on any chart I've seen.
Ha.
No wonder Connor was so damn cagey. J J, any ideas on the origin of that vessel?
<laughs> İleriye dur.
Uh, none, boss. There's no signature coming from her, and no report of anything that large coming out of this sector.
Gemiye mi bineceğim enişte?
Guess we better take a damn good look at her then.
Yok Nurhan şimdi araştırma ekibindesin, tamam mı sen?
He.
Well, she's definitely military.
Şimdi gemiye öbürkülerine yönlenecek bak zaten şeyler geliyor görüyor musun bak?
It won't be long until we've got company.
Whoa, Geiger counter just lit up, Cal.
Okay, kill the damn klaxon.
Tehlike sinyalleri mi çalıyor oradan?
Rookie, this is really bad.
Dır dır.
Burada bir şeyler oluyor değil mi?
We have not a lot of time, but your suit will keep you safe for a while. So we finally hit the jackpot, and she's a damn nuclear sub with no known origin. Great. Just great.
Bir atla suya kız.
He?
Connor loves doing his
Bir atla suya.
Yok canım.
dirty work.
Bak bak aşağısı ne güzel görüyor görüyor musun?
Okay, Rookie, let's hustle and get as much intel as we can on this wreck. I'm not walking away with nothing.
Ta şeyin denizin dibine doğru gittin yani Nurhan.
How are we doing on max
Evet.
Değil mi?
dive time?
Dive time's good, Cal. The radiation could be more of a problem. Shit, the seismometer just lit up again.
Okay, keep an eye out for falling debris. We don't have a lot of time. Keep your eyes peeled for anything of interest. The drones will take care of the rest.
I'm getting a strong heat signature off something down there.
Bundan korku filmi izleteceğim.
Could be the radiation source.
Kaya düşüyor bak kafana Nurhan.
Kafama mı?
Ya tepeye baksan kaya düşüyordu daha yeni. O kadar korku filmini izlediniz izlediniz ama dayanamadınız değil mi buna? Ya.
Aa.
<laughs>
İnsanı öldürür tehlikeli.
Whoa, that crate's red hot.
Evet.
Whatever the hell's in that container?
Ay.
Ha, aldı gidiyor bak Nurhan.
Jesus. That's what Connor wanted us to find. Easy does it. Careful with that cargo. Let's not set anything off down there.
Beni niye bekletiyor burada?
We need whatever it is in one piece.
Keşfediyorsun işte Nurhan.
Let's get it topside and see what we have. I got a feeling we're not the only ones after that crate. Hold on. We're picking up something large moving towards you.
Aha.
Üstten mi geçiyor?
Ee. Oho.
Tamam geçti.
Koca balık Nurhan'a bir hamlede yuttu.
Aman! Ay! Aman enişte!
Kız ne oldu?
Başını ye.
Gidiyor gidiyor Nurhan.
Görüyor musun, balon aldı gitti. O beni yiyecek değil mi enişte?
Yok. Yiyemez.
Bence yiyecek gibi gözüküyor. Çıkıyor mu ben artık yukarı?
Yok da irtibatın kesildi de biraz
J J, what the hell's wrong with that winch?
Tehlike sinyalleri çalıyor.
Person's falling rocks down. She's playing with the winch line. J J,
Abo!
kaya düşüyor.
Ay! Ha? O bir.
<laughs>
get them out of there, damn it! Get them out of there!
Balon ağzında daha.
Yapma ya.
Vallahi.
Balık.
Ha?
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Oo, bu beni yutmadan ben çıkartayım mı gözümden enişte?
Kız bir şey olmaz dur.
Aha! Çok güzel. Ben bakmam bana. Aha! Kapağı açtı enişte, ben çıkartırım valla.
Yok kız yok. Yok bana bak.
Vallahi kapağı çıkartırım ben.
Kız bir şey. <laughs> Kız geliyor geliyor. Dur dur.
Vallahi! Gitti mi?
Ay gitti gitti. Otur şuraya otur, saçmalama.
Huu, düşüreceğim.
Düşecek kız. <laughs> Otur otur. Otur şuraya.
Ay! Ay çok korktum ama vallahi ben çıkartıyorum. Ay gene geliyor.
Kız bir gitme bu tarafa, kabuğu kopartacağım. Ha, oradan geçiyor bak.
Ay yiyecek o beni, yiyecek.
Yemez yemez.
Ay enişte ben bakmam, Allah ağzını açacak beni.
Kız vallahi atmayacak. Kız bakma ya.
Hayır.
Bak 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 burada burada bak.
Ay! Oh! Aha geldi. Tamam çıkartak.
Ah evet bak düştü kafasına düştü.
Bitti mi?
Düştü kafasına kadar.
Hey, ben yukarı mı çıkıyorum?
Çıkıyor işte.
Ay çok fena vurdum. Çok halsiz dermansız kaldım.
I don't think I can call you rookie anymore.
Hell of a first dive, kid.
Ay.
Uh, radar just picked up something inbound on our
Çıkıyorsun hadi rahatladın Nurhan. Oh.
Oyunu bitirdim ama değil mi?
<laughs> Çok güzel bitirdim vallahi.
I have a feeling we have what they're looking for.
Ay.
What have you gotten me into?
Bitti mi?
Bitti Nurhan.